Hitit Üniversitesi Erol Olçok Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimliğine atanan Doçent Doktor Sinan Zehir basın mensuplarıyla bir araya geldi.
Aylık ortalama 1400 hastanın başvurduğu.
Zehir toplantıda Covid-19 vakalarıyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Maskenin kaldırılmasıyla ilgili bakanlığımızın bir önerisi yok. Böyle bir durum söz konusu değil.
Söylenti.
Çünkü şu anda salgının yayılmasının önündeki en önemli engellerden birisi maske, diğeri mesafe, temizlik ve koruyucu olarak da aşı. Bunlar hayatımızda olmaya devam edecek. Bunların ne kadar zaman hayatımızda olacağını da salgının seyri gösterecek. Şimdi açık alandayız, tek başımızayız. Şehir parkında yürüyoruz, kimse yok etrafımızda, maskemizi çıkarabiliriz. Ama insanlarla aramızdaki mesafe yaklaşıyorsa, kalabalık ortama giriyorsak, kapalı ortamdaysak maskemizi kesinlikle takmamız gerekiyor. Çünkü bu solunum yoluyla bulaşıyor. Yani bu solunum yoluyla bulaşıyor. Omikron dediğimiz varyant da çok daha hızlı bulaşıyor, çok daha kısa sürede bulaşıyor. O yüzden bu bulaşı engelleyebilmeniz için sizin basit cerrahi bir maskeyi takmanız, işte markete giriyorsanız, alışveriş merkezine giriyorsanız, hastaneye giriyorsanız bunu takmanızda ciddi yarar var. Şimdi insanların bir kısmı virüse yakalanıyor, hasta olmuyor ama virüsü bulaştırıyorlar. Virüsü bulaştırdıkları zaman özellikle ek hastalıkları olan, belli bir yaşın üstünde olan insanlar hasta oluyorlar ve bu hastalıklar bazı insanlarda da şiddetli seyrediyor. Hele aşı yoksa veya rapeller yapılmamışsa hastalığın şiddetli seyretme riski daha da artıyor. O yüzden maskemizi takacağız, mesafemize uyacağız, kişisel hijyene, temizliğimize çok dikkat edeceğiz ve hepimiz aşılarımızı olacağız. Yani son 3 ay içerisinde aşı olup da hastalığı ciddi geçiren hemen hemen kimse yok. Ek hastalığı yoksa. Ama bir sene önce 2 tane Sinovac olmuş, bir sene önce 2 tane BioNTech olmuşsa, rapellerini yaptırmamışsa, tekrar dozlarını yaptırmamışsa bu insanların hastalanma riski çok daha yüksek arkadaşlar.